Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Uzun bir zamanın ardından, uzun dediğimde bir hafta, bir haftalık bir zamanın ardından bir Dream League Soccer videosuyla karşınızdayım. Öncelikle arkadaşlar daha fazla Dream League Soccer videolarının gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmuyorsunuz. Videoyu akşam çekiyorum arkadaşlar. Saat şu an dokuz olması lazım veya dokuz buçuk, çok önemli değil. Bugün gene D L S videosu çekeceğim. D L S'de Mart ayı geldi. Mart ayı ne alaka? Mart vazosu etkinliği geldi. Daha önce klasik etkinliklerden bir tanesidir ve bugün gene sizlerle birlikte e, oyunu oynamaya çalışacağız arkadaşlar. Elimizden geldiği kadarıyla. Şimdi arkadaşlar sizden istirhamımdır. Videolara like atın. Bu video uzun olacak. Çünkü artık sizler bazen diyorsunuz ki abi uzun video at. Bundan sonra hem D L S özelinde hem de e, F C Mobile veya eFootball hangi videoyu çekersem minimum yirmi dakika tutmaya çalışacağım. O yüzden sizlere izlerken sabır diliyorum. Dediğim gibi arkadaşlar e, videoyu akşam şey yapıyorum. E, izlerken oruç oruç izleyenler neden abi bu saatte, yani pardon oruç musun değil misin, saçma sapan sorular sormayın arkadaşlar. E, çayım yanında, hali hazırda işten de geldiğim için artık biraz dinlendim ve size video çekmek istedim. Maça e, biz başladık arkadaşlar. Ya şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi bazen diyorsunuz abi şunu at bunu at. Vallahi atmaya çalışıyorum. Yani içeriklerinizi, e, istediğiniz şeyleri atmaya çalışıyorum ama hani destek olmanız lazım arkadaşlar. Benim atmamla kalmıyor yani. Sizin de destek olmanız lazım. Maça da başlayan taraf, e, iyi başlayan taraf biz olduk arkadaşlar. Çok daha iyi oynadığımızı söyleyebiliriz. Rudiger, Benzema mı? Valverde galiba. Lionel Messi. Benzema top gelmedi. Bu arada milli takım ne yaptı ya öyle? Macaristan'ı var ya paramparça ettik gerçekten. Tebrik ediyorum. Tabii maçın kırılma noktası bana göre Uğurcan Çakır'ın kaleciyle baş başa çıkardığı pozisyondu. Acayip bir pozisyondu. O yüzden maçın kırılma anı olabilir. Şimdi Andre Robertson. Çok güzel çıktı Kevin De Bruyne'ye. Kevin De Bruyne. Topu güzel sürdü Kevin De Bruyne. Ya bir şey söyleyeceğim. Bu oyunda bazı saçmalıklar var. Hadi Benzema. Kaleciyle baş başa Benzema. Benzema nasıl olur? Nasıl kaçırdık bunu Rudiger? Rudiger ooo, çok büyük hata. Şimdi gene Karim Benzema gole gidiyoruz. Karim Benzema. Karim Benzema. Karim Benzema. Ne yaptın Emegara? Çok kötü vurduk. İnanın maça çok daha iyi başladık ama golleri bir türlü bulamıyoruz. Joao Cancelo. Valverde. Şimdi güzel yere gönderdik. Lionel Messi. Orada koşan bir oyuncu gördüm. Ronaldo kaleci. Ronaldo bu arada Portekiz maçında net bir pozisyon, yani net bir pozisyon diyorum. Çok e, kötü bir penaltı kullandı ve kaçırdı ama devamında bir tane gol atmayı da başardı. Lionel Messi, Valverde.
Bir Güney Amerikalı'dan diğer Güney Amerikalı'ya Federico Valverde, Uruguaylı yıldız. E, futbol tarihinin belki de en iyi e, iki oyuncusundan biri olan Lionel Messi'nin asistinde golü atmayı başardı. Valverde pası Lionel Messi, Lionel Messi Benzema'ya gelir mi? Top biraz arkasında kaldı Van Dijk. Şimdi Benzema. Benzema gelmedi. E, Courtois, uzun boylu kalecileri severim. Bende de var. Oo, iyi indirdi. Anthony Rudiger. Şimdi Courtois. Joao Cancelo. İlk yarı bitti. bir sıfır öndeyiz. üç maç falan izletirim herhalde size ya. Ya bilmiyorum ama Torreira. Ya bu arada halen oyuncularımı istediğim seviyeye yükseltemeyince halen Torreira oynuyor. Andre Robertson iyi çıktık. Benzema. Offside. Karim Benzema. Hata büyük. Sarı kart verecek muhtemelen. Yo, vermedi. Anthony Rudiger. İndirebilecek miyiz? Cancelo çok güzel indirdik. Lionel Messi gole gidiyor. Lionel Messi. Lionel Messi. Arka direk boş. Cristiano Ronaldo kaleci. İyi bir denemeydi ama bir türlü golü bulamadık. İki bulursak rahatlayacağız. Rudiger. İyi noktaya. Messi offside yok. Messi. Harika bir gole imza attı Lionel Messi. Kaleci degaj, degaj, degajı, degajı. Abi Messi ne vurdu ya? iki sıfır. Çok rahatladık, çok. Biraz sonra oyuncu değişiklikleri falan ben de yapacağım arkadaşlar. Hatta üçü bulursam üç, beş oyuncu değişikliğimi de yaparım. Hakimi. Diğer maçlar da önemli çünkü. Şimdi Kevin De Bruyne'ye. Abi halen e, çok da paslanmamışız ya. Ha, bir D L S klasiği. Kevin De Bruyne. Aldık abi Ronaldo'ya. Şimdi kaçırabilecek miyiz? Kevin De Bruyne'ye. Kevin De Bruyne. Andre Robertson mükemmel pas diyecektim ama Van de Ven çok kötü yakalandık. Hakimi tehlikeli geldi. Hakimi. Hakimi inanılmaz bir yere gönderdi ama Cancelo. Oo, Benzema. Top üst direk. Bir pozisyon daha mı? Ronaldo, bu topu çıkarmamız lazım. Şimdi Benzema. Çıktık. Valverde. Kaptırdık gene pozisyonu. Topu. Van de Ven üstten dışarıda. yetmiş beş dakika geride kaldı. Muhammed Salah. Haaland. E, Luka Modric. E, abi sol bek sağ bek. Faraoni ve aslında En-Nesyri oyunu alabilirdik ya. Bir de ters ayak kalacak abi. Bir de Mertens'i şurada oynatalım. Diğer maç onu bu şekilde oynatırız diye düşünüyorum. Arkadaşlar iki sıfırlık e, rahat bir galibiyete doğru gidiyoruz tabi. Haliyle iyi de oynadığımızı düşünüyorum açıkçası ya. Anthony Rudiger. Andre Robertson. Şimdi ters topları çok severim. Çok severim. Muhammed Salah gelmedi. Trent Alexander-Arnold. Benzema.
Salah gidemedi. Ferland Mendy. Şimdi tehlikeli. Van de Ven. İşte burada biraz tecrübeliyiz. Abi maçı yaşıyoruz ya. Haaland. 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 Biraz Rudiger'e takıldı ya. Rudiger tank gibi. Oy Van de Ven. Çok büyük hata. Faraoni. Tehlikeli geldi. Karim Benzema. İnanılmazı kaçırdı gene. İnanılmazı kaçırdı ve ilk maçımızı iki sıfır kazanmayı başardık. Dur lan, ne oluyor? Abi bitirsene. Maç bitti, bitir. Yani çok saçma ya. Maç bitmiş zaten abi. Neyi bekliyorsun? Gönder gitsin ya. iki sıfır kazanmışız. Daha ne, ne uğraştırıyorsun bizi? İlk maç iki sıfır maçın e, yıldızı da Antonio Rudiger oldu. Adam bu arada iyi oynadı ya. Hakkını vereyim abi adamın. Adam cidden iyi oynadı. Şimdi arkadaşlar transfer listesiyle hiç işimiz yok şu an bizim. Biz oynamaya devam edeceğiz. Ee, kadroyu koruyacağım gibi de nedense bir Salah Messi değişikliği yapasım geldi. Grimaldo oynatacağım. Ee, Luka Modric oynasın. Rodrigo de Paul oynasın. Ee, bir de Faraoni, bir de stoperler de eksik sanki ya. Tchouaméni ve Bremer'e de oynatalım abi. Tchouaméni'yi stoperde oynatacağız. Hadi bakalım. İlk maçımızı kazandık. Sıra ikinci maçta. Umarım bundan daha güzel bir galibiyet elde ederiz. Ee, Vini'yi görüyorum. Salah'ı görüyorum. Fofana'yı görüyorum. Tek mavi kartı. Evet, Haaland'da Cristiano Ronaldo e, koridorlarda birbirlerine sarıldı. E, benim kadro ve Kolar adlı kullanıcının kadrosu. Maça biz başladık. Rodrigo de Paul. Mükemmel pas. Ronaldo, onu bitirirsin be Ronaldo. Yapma be Ronaldo. Yani bu pasa yakışmadı. La hata yaptım. Ya niye dokunuyorsun be evlat? Oyuncum gelmiş zaten. Şimdi oyuncum gelmiş zaten ya. <laughs> Vallahi şaka gibi büyük hata gelmedi. Önde basmaya devam ediyoruz. Hakimi Luka Modric. Paul. Paul ne ya? Rodrigo de Paul. Casemiro. Şimdi tehlikeli çıktı. Bremer. Tchouaméni. Tchouaméni bugün benim sigortam. Şimdi Ronaldo ya. Ronaldo bir daha gidebilseydi var ya. Gidemedi işte Laporte. Tchouaméni. Şimdi Ronaldo'ya. Ronaldo güzel pas diyecektim ama olmadı. Salah. Messi. Messi. Tchouaméni. İyi oyun kurduk. Rodrigo de Paul. Kanat öyle bir boş ki. Öyle bir boş ki. Öyle bir boş ki Ronaldo. Mükemmel bir gol. Öyle bir boş geldik ki. Gerçekten gösteri gösteri golü attık. Muazzam geldik. Sağ kanadı parçalaya parçalaya geldik.
Devamı gelmesi lazım Fofana. Oo, Tchouaméni büyük tecrübe. Topu taca gönderdi Tchouaméni. Laporte. <laughs> Abicim. Şu maça bakar mısın? Ronaldo büyük hata. Çok büyük hata. Top yandan dışarı Fofana olması lazım. David Alaba ceza sahasının içerisine kadar girmiş Courtois. Tchouaméni. Mükemmel pas. Muhammed Salah. Kanat geldi. Bomboş geldi. Kanat geldi. Bomboş geldi. Gole gidiyoruz. Çok büyük hata yaptık. Yani orada defanstan beklenmedik müdahale. Faraoni. Salah. Salah. Şimdi bir kafamı Ronaldo. Göstere göstere attık. iki sıfır. Yani biraz önce de atabilirdik ama herhalde biz biraz zoru seviyoruz. Salah. Şimdi abicim Haaland, Tchouaméni, Bremer. üç mü geliyor? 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 Rakibi de çarşı pazara gönderdik. Muazzam oynuyoruz arkadaşlar. Maşallah diyelim. Lukaku ve Bernardo aslında bir transfer listesiyle işimiz yoktu güya. Evet, devam edelim. Messi biraz O S pozisyonda oynatıyoruz arkadaşlar. Biraz ters bir pozisyon gibi görünebilir. Ama şu an deli dana gibi oynuyoruz arkadaşlar. Güzel. Yani zor bir rakip geldi sanki. İsmi yok. A, D, F, C, F. Hadi bakalım. Demet Akalın arkadaşlar. İyi olan kazansın. Valverde. Mbappe. Tehlikeli geldi. Muhammed Salah. İndirebilecek miyiz? Oy. Offside olmasa gol. Bu arada offside net mi? Evet, net bir offside'miş. Yani bir an korktum. Hiç beklemiyordum çünkü. Courtois. Abi adam akıllı ama. Adam akıllı ama. Orada bir Muhammed Salah rüzgarı var. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Biraz geciktik gibi korner. Messi. Bremer. Direkten dışarıda. Bremer. Mükemmel bir kafa izledik. Muazzam bir kafa izledik. Anthony Rudiger. Sağ kanada doğru oynadı Mbappe'ye. Mbappe. Grimaldo. Luka Modric. Şimdi çıkar Mbappe. Mbappe gidemedi. Hakimi. Ters top oynamayı seven bir oyuncuya benziyor. Muhammed Salah. Evet, ben senin taktiğini biraz çözdüm ama yani o toplara ne yapabilirim bilmiyorum. Çok saçma bir sarı kart yedik. Sağ kanat bomboş. Grimaldo da sarı kartı yemiş. Biraz önceki pozisyondaydı. Şimdi çıkar mıyız?
Biraz geç kaldık gibi. Antonio Rüdiger. Grimaldo. Mbappe bir daha basabilecek miyiz gaza? Taç atışı bizim. Bir daha bassaydık çok güzel olacaktı ama maalesef. Tchouaméni. Ön alan baskısı var abi adamda. Yani ön alandan kastım da hücum oynuyor galiba. Oy, çok iyi çıktık ama. Alisson hata yapar. Hata yapar. Kale boş. Büyük hata. Çok büyük hata. Lionel Messi o hatayı affeder mi zannediyorsun ya? bir sıfır. Abi ne iş ya, ne iş. Güzel. Mbappe. Ronaldo'ya doğru. Ronaldo koşuyu yaptı. Döneceksin abi Alisson. Gene bir hata gelecek diye düşündüm ama. Mbappe. Sen o çapraz toplarını at kankim. Hiç sıkıntı yok. Faul olması lazım. Faul olması lazım. Bir sarı kart da ona göstersene. Fena olmazdı. Şimdi gol geliyor. Luka Modric. Luka Modric. Şansımızı denemeye çalışıyor. De La Cruz. Tehlikeli geldi. Vallahi çok tehlikeli geldi. Haaland. Haaland Grimaldo'yu peşine taktı. Haaland. Haaland. Ne yaptık orada? Pozisyon boş. Salah çekti. Orta açacak. Tchouaméni kaleci mükemmel kurtardı Courtois. Yani ilk yarının son dakikasında golü yiyorduk. Ama biz ee, ya iyi oynuyoruz arkadaşlar. Gerçekten şu an bayağı delikanlı gibi oynuyoruz. Güzel. Devamının gelmesi lazım. Yani devamının öyle ya da böyle gelmesi lazım arkadaşlar. beş oyuncu değişikliği. Cole Palmer, e, Harry Kane'i gördüm. Heung-min Son'u gördüm. Ama bize işlemez umarım. Mbappe çok güzel çıktık. Mbappe yetişebilecek miyiz? Mbappe olmadı. Grimaldo şimdi defans arkasına ne top yedik ama. Tehlikeli geldi. Muhammed Salah gole gidiyor. Muhammed Salah. Muhammed Salah. İnanılır gibi değil. Öyle bir gol yedik ki akıllara zarar arkadaşlar bu gol. Çok kötü bir gol yedik. Rodrigo de Paul. Şimdi Luka Modric'e doğru. Luka Modric. Abi adam biraz önce denediği şey çok acayip bir şeydi. Şimdi çıktık Messi, Messi, Messi. Abi öyle bir şanssızlık var ki üzerimizde. Taç atışı bizim. İyi orta her zaman gol getirir. Salah. İyi orta her zaman gol getirir. Bir Ayaz Game T R klasiği bu. iki.
Yalnız rakibin yaptığı değişiklikler biraz e, hani motive etti adamı ya. Oo, tehlikeli geldi. Çok tehlikeli geldi Harry Kane. Offside. Offside'den kendini çıkaramadı. Şimdi e, senin taktiğin varsa bizim de var. Federico Valverde'yi görüyorum. E, oynatacak abi Benzema'yı kanatta da oynamak istemiyorum. Cole Palmer oynamayı, oynatmayı düşünüyorum. Andre Robertson sarı kartlı oyuncumuz var. Bizim orada Kevin De Bruyne, Luka Modric'le yer değiştirsin. Sağ bekim Joao Cancelo girsin abi. Faraoni biraz orada aksadı gibi. Şimdi abi eğer defans arkasına sarkarsa gol gelir. Benzema. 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 Oy! Rodrigo de Paul. İyi yere çıkardık ama ne yapayım diyor abi. Yani yapacak bir şey yok bu pozisyona. Araujo. Andre Robertson. Muhammed Salah. Bir şeyler deniyor. Bunun taktiği var arkadaşlar adamın. O taktik işe yaramaz abi şimdi bize. Cole Palmer. Ronaldo. Kaçırdık. Hem de ne geldik. Hem de ne geldik. Kevin De Bruyne top direkten döndü. Dönen pozisyon, gol gelmedi. Andre Robertson. Çektik. Rodrigo de Paul. Ara pas. Kevin De Bruyne. Nasıl pozisyondu bu Hakimi? Karim Benzema. Salah'a baskı. Cole Palmer. Şimdi çıktık. Gole gidiyoruz. Ancak kaleci gene Andre Robertson. Anthony Rudiger. Kevin De Bruyne mükemmel yere gönderdi. Karim Benzema'nın koşu yoluna doğru. Karim Benzema. Maçı bitirmen lazım artık. Maçı bitirmen lazım artık. Alisson maçın adamı seçildi rakipte. Ya mükemmel oyunlar oynadık arkadaşlar ya. Cidden. Yani acayip. Tozu dumana kattık. Ee, transfer listesinde Gabriel var. Hakan Çalhanoğlu var. Ya çok isterim şu an almayı, bilemedim. Ee, bir bende dursun bakalım. Ee, kadromuz bu. E, fena oynamıyoruz. İyi maçlar kazanıyoruz. dört maç üst üste kazandık. Ee, üç maç mı? Bir maçımız daha mı var bizim? Bir maçımız daha var ya. Biz dört maç demiştik değil mi? Hakkınızı yemeyelim arkadaşlar. Hakkınızı yemeyelim. dört maç dedik çünkü. Barça F C ile oynuyoruz. İşte görüyorsunuz Camp Nou'da seksen bin doksan bin taraftar. Luca Torreira ile başladık. Luca Torreira ile Lucas Torreira. Oy, yakalandık. Çok tehlikeli yakalandı. Bruno Fernandes, oyuna konsantre olamadık. Şimdi çıktık. Lionel Messi'ye. Messi. Ne yaptın Messi? Abi indiririz. Yapma. Van de Ven, Lewandowski.
Tamam, sıkıntı yok. Courtois. Mükemmel. Ronaldo. Koşu yolu. İstediğimiz gibi değil. Hata çok güzel. Gole gidiyoruz. Mbappe hayatının en kolay golünü attı. Barça'ya da bir çelme taktık, bir sıfır. İyi başladık. İyi maçlar oynuyoruz arkadaşlar. Lamine Yamal. Cancelo bir dur dedi. Bak çıktık, bak çıktık, bak gördüm onu. Ronaldo. Ya, o kadar kritik pozisyondu ki Andre Robertson. Şimdi Lamine Yamal. Yamal. Hata. Şimdi Mbappe bir daha çıkar. Araujo tehlikeli geldi. Lewandowski. Bruno Fernandes. Adam kaçtı gördüm. Rafinha. Direkten döndü Van de Ven. Kritik pozisyon. Şimdi Andre Robertson. Hızlı çıkmaya çalışıyoruz. Cristiano Ronaldo'yla ne çektik ama. Pozisyonun güzelliğine bakın. Gole gidiyoruz. Cristiano Ronaldo. Çektik abi ama gelen yok ki. Desteğe gelen olmayınca da maalesef topu taca bıraktı. Keita Balde. Keita Balde ne ya? Balde. Büyük hata. Abi bir şey söyleyeceğim. O hatayı yapıp nasıl o pozisyonu aldı anlamadım. Leva istediğin kadar git abi. Sen o köye fazla gidemezsin. Çünkü oraya gidecek tek bir adam var. Cristiano Ronaldo hızını kullanmaya devam ediyor. Cristiano Ronaldo ortaya bıraktı. Gene Messi gene gelmedi. Gene büyük hata. Gelemiyoruz. Gelemiyoruz Rafinha. Çok tehlikeli geldi Rafinha. Lamine Yamal. Abi bir şey diyeyim mi? O kadar bekledi ki gereksiz. O kadar bekledi ki gereksiz. İlk yarı bitti, net Ronaldo'nun çıkması lazım. Adam koşamıyor. Abi adam koşamıyor. Haaland'ı alacağım. Net alacağım. Salah'ı alacağım gibi duruyor da. Şimdi Mbappe de çok koşamıyor arkadaşlar. Kimi alacağımı çok şaşırdım. Cole Palmer. Yani sırf e, oyuncu bazlı da düşünmek istemiyorum ama bir Luka Modric hamlesi şart ya. Bir de ben Torreira, Tchouaméni değil de biz Milinkovic, Savic, Torreira değişikliği iyi olacak gibi. Adam tüm oyuncularını değiştirdi arkadaşlar. Biz Ronaldo ile çok aksiyorduk forvette. Gidemiyordu. Yani pozisyon buluyoruz, gidemiyor adam. Bizim net gol bulmamız lazım. Cancelo. Şimdi Messi, Messi, Messi gole gidiyor. Messi gole gidiyor. Lionel Messi. Messi penaltı olması lazım ama hakem vermedi pen- pozisyonu, penaltıyı. Şimdi Haaland, Mbappe vuramadık. Akıl alır gibi değil bu pozisyon. Kafa gelir mi? Messi.
İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil arkadaşlar. Pozisyona bakar mısın? Balde şimdi çıkan Rudiger. Abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Van de Ven. Gyökeres. Gyökeres. Maalesef Gyökeres top direkten döndü. Milinkovic Savic. Mbappe. De Bruyne. Mbappe. Şimdi çıktık mı? Çıktık. Messi ne yaptın Messi? O top kontrolü olmaz Messi. Olma. Çok acayip bir maç oluyor. Şimdi çıktık diyecektim. Abi top var ya. Bir oraya bir buraya. Çok kritik. Savic, Rudiger, Haaland. Abi bir şey söyleyeyim, gol yiyeceğim. Rudiger, Courtois, indir Haaland. İndiremiyoruz bir türlü topları. Aha hatayı yaptık. Maalesef Savic. Abi çok değişik maç oluyor şu an. Luka Modric hemen gönder gitsin Haaland'a doğru. Haaland o koşuyu gösterir. Tac olur mu? Tac olursa oyuncu değişikliği olur. Abi oyuncularım yürüyor resmen. Faraoni çık. Yusuf El Nesri'yi de alacağım abi. Sol bekim kalsın. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Oyuncu değiştiremiyorum artık. O kadar. El Nesri mükemmel. Gönderdi abi. Gönder gitsin. Hata yapacak o. Hata yapacak o. Hata yapacak o. Hata yapacak o. Hata yapacak o dedim ya. Ben o adam hata yapacak dedim abi. Asist El Nesri. Hatayı yapan da kaleci. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Güzel oyunumuzu gene e, üç puanla süslemeyi başardık. dörtte dört yaptık. Mükemmel bir maç oldu. Courtois artık Gyökeres Mökeres para etmez. Biz bu oyunu biliyoruz abi. Güzel bir galibiyet. dörtte dört yaptık. yirmi üç yirmi dört dakikalık bir videoydu. Çok eğlendim videoyu çekerken. Umarım sizler de izlerken videodan keyif almışsınızdır. Yorucu da oldu. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.